Bebe.
Çıkma şuradan.
No, no, no. No, no, no. No.
Ya düşme yani. Hı.
Zümra dikkat et, sana çarpar. Ne oldu Zümra?
Çok
Sen çok mu hızlı sallayayım?
Hı hı.
Tamam, seni çok hızlı sallayayım.
Tutayım mı?
Tutun. Zümra sen salla ablanı.
Hayır, Zümra
Zümra'ya çarpar. Değil mi? Zümra sen de binecek misin? Kaydıraktan kayalım. İster misin? Hı? Ha var evet. Çok tatlıydı o da.
Ne?
Çok tatlı bir köpecik.
Ne? Neredeydi?
Ne?
Nerede bu?
İleride.
İleride.
Hı hı. Zümra sallayayım mı annem? Neden anneciğim?
Ay boya.
Ona mı bineceksin?
Hı hı.
Bin hadi.
Bu.
Bin hadi bin. Bin. Uçacaksın mı? Hadi uç bakalım. Hoppa. Zümra uçuyor. Uçtu. Zümra uçuyor. Babası da Zeynep'i sallayacak.
Anne,
Ne oldu annem? Uçacaksın mı?
Bak
Uçacağım. Oradan mı? Tamam hadi oradan. Tamam. Buradan sallayayım. Hop uçtu. Zeynep'e bakın. İnecek mi? Tamam baban indirsin. Uçacaksın kız.
Uçacağım. Uçacağım. Dünyaya uçacağım.
Evet, Cihangir Özdayı. Ne oldu? Nereye? Kanalı beğenin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın Zeynep'e, değil mi Zeynep? Çarpı Zeynep bana.
Babişko, niye çok hızlı salladın? Dünyayı uçacağım.
<laughs> Dünyayı uçacağım. Niye çok hızlı salladım babişko diyor.
Çok hızlı salladım.
Çok hızlı mı salladın?
Ha.
Kız ne yapıyorsun? ZÜMRA gidiyor. <laughs> ZEYNEP ne yapıyorsun? Nasıl gülüyorsun? Eğlenceli mi? Biraz da ben mi binsem?
Ne?
Biraz da ben mi binsem?
Tamam.
Bineyim mi? Nasıl bineceğim?
Önce ben
Tamam, önce biraz sen bin, sonra ben binerim.
Hani bak öyle oturdum.
Yağmur mu yağacak?
Hani böyle bir. Ne?
Yağmur havası yok ya. Esiyor sadece birazcık.
Ne?
Yağmur yağacak demişler.
Ne?
Yağmur yağacakmış. Yağacak mı sence?
Yok.
Güzel mi hava? Güzel tabii sana.
Evet çok.
Sen çok keyiflisin şu anda.
Evim bura benim.
Evin mi burası senin? Sana kalsa sen parkta yatacaksın zaten.
Sen farklı yaparsın.
Yatarsın.
Sen ne olursun benden?
Ben de mi olurum, ben olamam.
Niye?
Benim evim var, barkım var. Ne işin var parkta? Değil mi?
Ya.
<laughs>
Ben senin de çağırdım.
Çarpamazsın, ben sallıyorum seni. O şunlara bak.
Oha.
Sen sallan orada. Zümra'ya bakacağım şimdi. Geliyorum hemen. ZÜMRA bindin mi?
Bildim.
Bindin.
Ben bu.
Neye bineceksin? Koş hadi ona. Ablan sallanıyor hala. ZEYNEP güzel mi?
Güzel tabii güzel.
Yatışa bak. Kapat bacaklarını anneciğim.
Çok hızlı sallasana ya.
Sallar mısın?
Salla. Mısın çok hızlı.
Canım annem diyeceksin.
Anne.
Sallarım diyeceğim ben de sana, tamam diyeceğim. Değil mi?
Anne Defne uyuyor mu? Beşikte.
Defne?
Defne uyuyor mu beşikte?
Evet, Defne beşikte uyuyor.
Niye?
Çünkü bebek. Senden küçük.
Senden küçük.
Zümra'dan da küçük.
Ne?
Benden de mi küçük?
Ya.
Defne benden küçük mü? Evet, benden de küçük.
Gerçekten.
Ben gerçekten çok büyüğüm.
Oo, böyle bir büyük olayım anne.
Evet, kocamanım. Haklısın, Zümra'ya bakacağım.
Hadi ben mi sallanayım ya?
ZÜMRA ne yapıyorsun? Şuna bakın. <laughs> Çıldırdı ZÜMRA. Aa, düşeceğim diyor. Kork.
Öleceğim.
Ben düşeceğim.
Düşmezsin, düşmezsin. Bir şey olmaz.
Aşağı düşeceğim.
Aşağı düşeceğim. <laughs> ZÜMRA ya. U çekti ZÜMRA. Nereye gidiyorsun? ZÜMRA U çekti ZEYNEP. Uyudun mu? Uyudun mu?
Yok. Çok hızlı sallayacağım.
Çok hızlı sallayayım.
Çok hızlı sallarsan seni çok hızlı sallarım ben de.
Sen beni sallayamazsın ki.
Ama bir gün Ben bir gün babamı buradan salladım.
Sen bebeksin.
Değil mi?
Evet.